Erzurum'da gerçekten e, hayvancılık ihtisas organize sanayi bölgesi, hayvan borsası, hayvan pazarları, modern bir süt fabrikasının gerekliliği, bunların hepsini biliyoruz. Bunlar hep önemli konular. Et süt kurumu mutlaka daha aktif hale gelmeli.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığımızca tamamlanan yol, gölet ve sulama tesisi, millet bahçesi, on bir adet canlı hayvan pazarı, yirmi iki adet mezbahane, altyapı hizmetleri, kültür merkezleri, spor tesisleri, bilim merkezi, enerji üretim tesisleri, hizmet araçları gibi elli kalem yatırımın resmi açılışını da bugün buradan yapıyoruz. Tüm eser ve hizmetler Erzurum'umuza hayırlı olsun. Erzurumlulara hayırlı olsun. Ya Allah! Bismillah.
Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Erzurum'da yapımı tamamlanan Erzurum Şehir Hastanesi, İl Emniyet Müdürlüğü Hizmet Binası, Canlı Hayvan Pazarı ile yapımı tamamlanan diğer projelerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer Erzurumlu hemşerilerimizin, ülkemizin hizmetine sunmuştur.
Geçen hafta Ali Babacan buraya gelmiş, demiş ki ben buraya hayvan borsası yapacağım. Ama zaten yapmış bitmiş proje, hiçbir şeyden haberi yok.